Bugün beş Temmuz. Tarihte neler oldu? Bir dakikada bakalım. bin altı yüz seksen yedide Isaac Newton, Principia Mathematica adlı eserini yayınladı. Bu kitapla yerçekimi yasasını anlattı, evrenin şifresi ilk kez çözülmeye başladı. bin dokuz yüz kırk altıda Paris'te bikini mayosu ilk kez halka tanıtıldı. Moda dünyasında devrim. İnsanlar ilk kez bu kadar az kumaşla bu kadar çok konuştu. bin dokuz yüz doksan altıda Dolly isimli koyun doğdu. Dolly tarihe geçen ilk klonlanmış memeli oldu. Bilim dünyasında klonlama devri resmen başladı. bin dokuz yüz doksan dörtte Amazon nokta com kuruldu. Başlarda sadece online kitap satıyordu, şimdi neredeyse her şeyi satıyor. Sen hangi olayı daha ilginç buldun? Newton gibi dahi mi? Amazon gibi girişimci mi? Yoksa Dolly gibi bilimsel bir ilk mi? Yorumlarda buluşalım.